Merhaba arkadaşlar, IM Satranç kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere benim için çok değerli bir maçtan bahsetmek istiyorum. Bu maç ben 15 yaşındayken 2016 yılında Belgrad'da oynandı. Ve bu benim hayatımda yendiğim ilk büyük usta maçıydı. Ben de sizlere o maç esnasında neler hissettim, nasıl bir maç oldu onları göstermek istiyorum. O zamanlar Elom 2165 civarıydı. Rakibim de 2400 bandında kuvvetli bir oyuncuydu. Ben maçta siyah oynuyordum ve performans turnuvada fena gitmiyordu. Maçtan önce de hani berabere ya da işte kaybetmediğim sürece her şey okeydim. Fakat maçı şimdi görünce anlayacaksınız. Çok böyle ne kadar psikolojik olarak zor bir şey olduğunu. Dilerseniz hep beraber maça geçelim. Rakibi maçı at F3 ile başladı. Ben at F6 oynadım. G3, D5, fil G2, C6. Bildiğiniz üzere bu varyant hani Reti diye geçiyor genelde. Hani rok atıyor beyazlar burada. Sonrasında D3, at D2. Taşlarını sakin sakin oyuna sokuyorlar. Hani işin mantığı da birazcık şu. Hani daha 4. 5. hamleden rokunuzu atmış oluyorsunuz. Pozisyonunuz gayet rahat oluyor. Hani rakip de eğer sizden düşük bir oyuncuysa yavaş yavaş pozisyonel pozisyonel D3'lerle, B3'lerle, fil B2'lerle ince ince oynuyorsunuz. Rakip de çok mantıklı bir tercih ettiğini düşünüyorum. Ve D3 sürdü bunun devamında. Ben de çok bilmiyordum varyantı ama bildiğim birkaç fikir vardı işte. Hani fil G4 çıkacaksın, at D7 geleceksin. Bir yerde fille ata vuracaksın. Rakip fille aldıktan sonra E6 sürüp o bu beyaz ortadan kalktıktan sonra tüm piyonları beyaza dizmeye çalışacaksın. Ben dedim oynayayım bari bu şekilde. Fil G4 geldim burada. Rakip at D2 oynadı. Ben at D7 geldim. Rakip maç 3 sürdü. Ben fille rakibin atını yedim. Normalde burada benim bildiğim bir varyant vardı. O da şeydi. E F3 F4 oynuyorlardı. Bir de at F3 hamlesini biliyordum. Fakat rakip tahtada fil F3 kırdı. Ve E6'dan sonra fil G2 geri çekti. Yani baktığınız zaman hani niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Sonuçta at F3 gelse at D2 çekse aynı şey oluyordu ama herhalde böyle yapmayı tercih etti. Ama konum yine normal, hani eşit bir pozisyon. Ben burada çıktım filmi D6'ya. Rakibim E4 sürdü. Merkeze bir baskı oluşturmaya çalıştı. Aynı zamanda fikir şimdi vezire 2'ler, F4'lere, 5'ler de gelecek. Ben burada E4'ten sonra dedim şu merkezdeki gerilimi bozmayayım. Bir tane kısa rok atayım. Sonrasında duruma bakarım diye düşündüm. Rakip de kısa rok atmayı tercih etti. Burada bir tane vezirimi CD'ye çıkmayı tercih ettim. Devamında işte amacım şey, bu kaleyi buraya getireceğim. Diğer kaleyi buraya getireceğim. Tüm taşlarımı geliştireceğim diye düşünüyordum. Rakibim C3 sürdükten sonra burada şeyi fark ettim. Hani C3'ten sonra artık bu D3 piyonu korunmuyor. Eğer ben burada piyonla piyonunu yersem D4'ten sonra bu D3 karesi tahtada zayıf kare olacak diye düşündüm. Bu yüzden de bir tane D4 kırmayı tercih ettim. Rakip D4 aldıktan sonra da kalemi A'dan D8'e getirdim hızlı bir şekilde. Rakip burada vezire 2 oynayınca bu defa diğer kalemi aldım ve 8'e koydum pozisyonda. Her şey gayet benim için yolundaydı. Rakibim burada at C4 geldi. Ver dedi D6'daki fili, dedim çift fil de vermeyeyim şimdi. Daha maça yeni başladık. Bari onu kendisi almaya çalışsın diye düşündüm. Ve burada filmi geriye çektim.
Şimdi konuma baktığınız zaman rakip açısından konum birazcık daha rahat. Çünkü birazdan E5 sürecek. Sonrasında işte fil G5'ler gelecek. Bir A4 sürecek bir yerde A5 yapacak. Yavaş yavaş oynayacak. <clears throat> Ben de maçtan önce demiştim size hani berabere gayet iyi bir sonuç olduğu için çok da riskli bir şekilde oynamadan elimden geldiği kadar konumu tutmaya çalışacağım. Aslında senaryo bu şekilde. Rakip burada E5 sürmeyi tercih etti. Atıma ufak bir baskı yaptı. Ben burada atımı gittim D5'e merkeze koymayı tercih ettim. Rakip burada fil G5 geldi. D8'deki kalemi almaya çalıştı. Ben de kalemi güvenli kale olan C8'e kaçmayı tercih ettim. Ve rakip burada A4 sürdü. Bu hamlenin amacı biraz da tahtada alan kazanmak. Hani A4'ten sonra ben mesela B5 süremiyorum dikkat edersiniz. Çünkü ben burada B5 gibi bir şey yaparsam rakip basitçe at D6 koyuyor. Ve fil D6, E D6, vezir D6'dan sonra C5 kırınca, AB5 kırınca, C5'ten sonra vezir B5 kırınca tahtada hem çift bir avantajı var çift ata karşı hem de ayrı piyon daha zayıf. O yüzden böyle bir konuma girmek istemedim ama çok da kaçamadım buna benzer bir pozisyondan. Rakibim A4 sürdüğü yerde bir tane H6 yaptım. Rakibin filini oyundan kovmaya çalıştım. Rakip fili C1'i çekince dedim atı C5'e koyayım. <clears throat> Fikir şu anda şey. At B3 gelip ver kaleyi ver fil demek. Burası çok komik. Rakip burada vezir C2 geldi. Ben dedim ki hani madem rakip burada vezir C2'ye geliyor. Adam da biraz yaşlı bir oyuncuydu. Ben burada at D7 geri çekeyim ve 5'teki piyonu isteyeyim. Belki vezir 2 gelir. Beraber yaparız diye düşündüm. Hani o zamanlar da küçükken de böyle hep böyle kandırma şeylerim çok meşhurdu. At D7 geri çektim. Bu kesin kötü bir hamle burada. Böyle bir şey yapmayın yani. Konum şu an beraber yapmaktansa ha gidin taşlarınızı geliştirin. Konum yavaş yavaş akmaya devam etsin. <laughs> Ama ben burada birazcık işi beraber istediğim için at D7 oynamayı tercih ettim. Ve rakip tahtada kaleye 1 geldi. Beraber tabii ki istemedi. Ve burada birazcık hızlı bir karar verip hemen bir B5 sürmeyi tercih ettim. Ve fikir de şu şimdi. Eğer burada at D6 gelirse vuracağım. Vurunca vuracağım. Vurunca vuracağım. Ve önceki pozisyona kıyasla önce de konumda A7 piyonum zayıf kalmıştı. Bu defa piyon <clears throat> B5'te olduğu için konumda bir sıkıntı olmayacağını düşündüm. Ve at F6 gelmeyi tercih ettim. Ama unuttuğum bir şey vardı. Rakibim büyük ustaydı ve bu tarz konumlarda bana pek şans vereceğini düşünmüyordum. Çekti filini F1'e bir tane ve 5'teki piyona baskı yaptı. Ben de B5'teki piyonu korumak için veziri B6'ya gelmeyi tercih ettim. Ve aynı zamanda rakibin kalesini istedim. Kale A1'den sonra dedim bu kaleleri de C hattında çiftleyelim. Rahat rahat etsin pozisyon. Elimizden geleni yapalım diye düşündüm. Kale C5 geldim. Rakibim vezire 2 gelince de aldım kaleyi C8'e koymayı tercih ettim. Şimdi konuma baktığınızda siyah konum çok iyi gibi gözükebilir. Fakat rakibin bu çift fili dikkat ederseniz tahtadaki çoğu kalenin kontrolünü sağlıyor. Ve bu yüzden ben burada istediğim baskı gözünü oluşturamıyorum. Benim bir şekilde burada bu C piyonu ortadan kaldırıp B4 falan sürmem lazım ama onu da yapamıyorum şu an hızlı. Rakip vezir F3 geliyor burada. Ben kaleyi çekiyorum C7'ye geri. Rakip fil D2 geliyor. At D7 geliyorum. Fil D3 geliyor. At C5 gelip ver diyorum fili. Fil C2 geliyor. At A4 koyuyorum. Diyorum artık hani belki yerim. En son B2'yi alırım. Belki maçı ben zorlarım falan diye düşünüyorum. Adam yok hani. Ketum gibi bekliyor bunu. Hani kale 1 geliyor. Bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor yani. Hani şey yapmak için. Bana bir şans vermiyor pozisyonda. Ben de burada kale 1'den sonra bir tane kale vermeyi tercih ediyorum. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir maç yani ama harbiden biraz ilginç ya. Vezir 4 geliyor burada. Ver diyor aşağı matı. Ben tekrar burada berabere istiyorum. At F6 geliyorum. Vezir 2 bir de at D5 geliyorum. Diyorum ki hani bir daha gelsin artık beraber yapalım. Bakın ikinci defa adama hamle tekrar yapmış oldum.
Fil D3 gelip B5'teki piyonu almak istiyor. Hemen bir kale B8 oynamayı tercih ediyorum burada. Piyonu kontrolünü sağlıyorum. Rakip burada kaleye D1 gelince at C5 gelip diyorum ki ver artık bu fili. Diyeceksiniz ki Deniz artık sıkıldık. Maçta artık bir şey olsun. Şu an geliyor dostlar. Rakip at C5'ten sonra burada fil C2 çektiği yerde artık diyorum Deniz yeter, sabahtan beri berabere berabere nereye kadar diyorum. Burada artık bir konumu karışacak bir şey yapmam lazım diyorum ve B4 sürüyorum. Gördüğünüz üzere 37 hamle boyunca neredeyse tahtada orada bir hiçbir piyon sürünmezken artık hani gerilim ben bozuyorum. Bu çok iyi bir şey değil mi normal şartlarda maçlarda ama eğer doğru zamanı tutturursanız bu gerilim bozmayla ilgili gerçekten konumunuz rakibe göre hiç fena olmayabilir. B4'ten sonra rakip tahtada kale A1 geliyor. Ben bir tane BC3 almayı tercih ediyorum. Fikir de şey yani BC3 alsın ki artık bu B hattı da açılsın. Sonra çekiyorum dakika 58'e D hattını da kontrolünü sağlıyorum. Rakibim burada kale DB1 gelip vezire baskı yaparken veziri C6'ya çekiyorum. Ve artık o da bir gaza geliyor. O da C4 sürüyor. Ve artık F6'ya çekiyorum. Şimdi burada file 3 oynuyor. Konuma baktığınız zaman adamın geçer piyonu var. Çift fili var. Benim de atlarım konum cidden fena değil. Kalem açık hatta. Hani objektif olarak bakarsak beyazın hafif üstün olduğu bir pozisyon ama kesinlikle kazanç değil. Ondan eminim. Şimdi burası çok şey oluyor. Karışıyor. Garip bir konum oluyor burada şimdi göreceksiniz. Bir tane kale D6 geliyorum. İlerleyen durumlarda bir fikir anlatacağım şimdi size. Rakip kale A5 geldikten sonra da alıyorum C'deki ya da E4'e koyuyorum. Diyeceksiniz ki niye böyle bir şey yaptın? Rakip kale B6 gelip devamında C5 sürüp kaleni isteyemez mi diye düşünebilirsiniz. Fakat ben burada çok güzel variant hesapladım arkadaşlar. Dedim ki ben burada bu atlı bu piyonu alsam uzaktan böyle vezir buraya bakmıyor ya şu an kale var ya. Dedim, bu atlı bu piyonu alsam. Rakip piyonla atımı aldıktan sonra şu kaleyle desem vursam bir B6'ya. Sonra C B6'ya da vezir G3'e bir soksam şah çeksem. Hatta mesela göstereyim. At G3, F G3, kale B6, C B6, vezir G3 şah. Vezir G2 gelemiyor. E3'teki piyon boşta. E3'teki fil boşta. Şah H1 gelirse de alıyorum. Şah G1'den sonra diyorum ki Deniz en kötü beraberem var. Ama ben burada cidden hani inanın bana dürüstlüğüme. Burada at G4 gelip birazcık ortalığı karıştıracaktım. Çünkü rakip süresi de bayağı azdı. Ve bu konumun sonrasında ben rakibe bir şey göremiyordum. Çünkü ben fikrim şu fil G1'e şah çekeceğim. Vezir G2'ye mesela vezir atıyorum C3'e falan atacağım yani. Ver kaleyi ver fil falan diyeceğim bir yerden sonra. Konum bayağı rakip için tehlikeli olacağını düşünüyordum. Rakip de at G3'ten sonra vezir B5 gelmeyi tercih etti. Dokunmadı benim taşın hiçbirini. Ben de burada dedim ki madem dokunmadı ben de o zaman bu vezir fili kontrol edecek şekilde kaleyi D5'e koyayım diye düşündüm. Ve artık bu saatten sonra beraber istemiyoruz yani. Rakipten sonuçta koskoca bir tane piyon kırptık. Ve burada da biraz heyecanlanmıştım açıkçası. Çünkü ilk defa büyük ustaya karşı iyi konumda kalıyordum bu kadar. Kale D5'ten sonra rakip vezir 4 gelmeyi tercih etti. Burada da dedim bu C5 piyonu çok güzel korunuyor. Bunu bir aradaki bağlantıyı keselim. Atı 2 şah çekip şah G2'den sonra at 4 oynamayı tercih ettim. Ve rakibim burada fil B1 geldi. Dedim ki ulan bu ne yapıyor? Bu C5 de boş değil mi? Kale ile C5'e vursam. Kale C5'ten sonra bir de vezir B6 vursam. Ver desem kaleyi, ver desem fili kazanmaz mıyım diye düşündüm. Kale C5 kırdım. Rakip burada tak diye vezir 4 vurdu böyle kandırmış gibi böyle bir mutlu oldu anlamadım. Anlık böyle bir sevindi yani. Ufak böyle hissettim onun yüzünden.
Sonra dedim ben bunu alıyorum dedim bir tane basitçe. Adam da kale C5 kırdı. Sonradan fark ettim. Paşamın fikri şeymiş. Vezir C5 yesem kale B8 şah çekecek. H7'ye gidemiyor ya. Vezir döndükten sonra değişeceğiz taşları. En son kaleme alacak. Bir tane file, yani iki file karşı at olacak. Konu kazanç olacak ama yer mi Anadolu çocuğu yemez. Vezir D4'ten sonra kale D4 kırdık. Kale C5'ten sonra vezir B6 kırdım. Çünkü artık rakip burada şah çektiği zaman basitçe vezir geri dönecektim. Ve aldıktan sonra aldığım zaman artık tahtada kalite ve iki piyon üstün kalacaktım. Ve maçı bu şekilde kazandım. İlk yendiğim büyük usta maçıydı. Diyeceksiniz Deniz performansı turnuvada nasıldı? Bir bakalım. Göstereyim. Şöyleydi performansım. 74 elo kazanmıştım oturmada 2300 performansta. Yaşım 15'ti o zamanlar. İşte böyle ilk tur yenmiştim. 2-3 tur kaybettik. 3'te bir daha yendim. 4'te üstte berabere. 5'te kaybettim. Çok sinirlendim. Dedim artık daha aktif bir şey yapmaya çalışacağım. 6'da yendim, 7'de yendim, 8'de yendim, 9'da yendim. Böyle tatlı bir sonuç elde etmiştim. Ya derseniz Deniz daha fazla kendi maçlarını çek. Bunlar keyifli oluyor. Ben elimden geldiği kadar çekmeye maçlarımı devam edeceğim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.